Merhabalar herkese. MatriksIQ algoritmik işlemler eğitim serimizin bu bölümünde üzerinde algolarımızı kodlayabildiğimiz editör penceremizi yakından inceleyeceğiz. Editör penceremizde birkaç bölmemiz bulunuyor. Algoları kodlayabileceğimiz kısım adından da anlaşılabileceği üzere kod kısmı. Buraya C# yazılım dilini kullanarak algolarınızı, yani strateji, indikatör, explorer'larınızı kodlayabilirsiniz. Diğer kısımlar da kod kısmını etkileyecek kısa yollar veya derleme vesaire gibi butonlar bulunmaktadır. Hemen sol taraftaki araç kutusuna bakacak olursak burada MatriksIQ'nun size sunduğu tüm indikatör ve fonksiyonlara ulaşabilirsiniz. Örneğin stratejimize RSI indikatörü eklemek istiyorsak araç kutusunda RSI aratıp şuradan bulduktan sonra çift tıklayarak hızlıca ekleyebilirsiniz. Zaten stratejimizde bir tane RSI varmış. O yüzden onu şimdilik siliyorum. Veya bir tane MOST indikatörü eklemek istiyorum diyelim ki. Geldim, çift tıkladım. Direkt otomatik olarak kod kısmının gerekli yerlerine indikatörü ekliyor. Burada indikatörler dışında dediğim gibi diğer fonksiyonlar da var. Örneğin trading fonksiyonları içerisinde piyasa emrini aratalım. Send market order piyasa emrinin fonksiyonu. Buradan emir göndereceğimiz bölmede kodda oraya geldikten sonra çift tıklayarak ekleyebiliyoruz. Gördüğünüz gibi fonksiyonun içi otomatik olarak bazı değişkenlerle dolduruldu. Bunları kendimiz doldurabiliriz. Araç kutusundaki özellikler böyleydi. Bu araç kutusunu kullanmayacağımız zaman gene strateji rapor ekranındaki gibi Raptiye butonundan kapatabilir veya tekrar Raptiye butonuna basarak açabiliriz. Şimdilik kapatalım. O tarafta ilgili başka işimiz yok. Üst kısma bakacak olursak üst kısımda bazı butonlar, kısa yollar, çalıştırma ve backtest gibi butonlarımız bulunmakta. Backtest, çalıştır butonlarını zaten önceki bölümlerimizde görmüştük. İsterseniz şu soldaki butonlara bir bakalım. Kodu derle butonu adından da anlaşılacağı üzere yazılan kodların derlenmesini sağlar. Bir hata vesaire çıktığında kodunuzda aşağıdaki hata listesine düşer. Örneğin şu an eklediğim Send Market Order içerisindeki değişkenler, yani şuradaki symbol, quantity, order size vesaire gibi Değişkenler benim stratejimde tanımlı olmadığı için şu an kodu derle dediğimde bana hata verecek. Gördüğünüz gibi aşağıda hata listesinde bu hatalar göründü. O nedenle stratejinizi yazarken ara ara derleyip bu hata listesini kontrol etmeniz sizin için faydalı olacaktır. Şimdi hata almamak için bu kod satırını yorum satırı yapalım. Yorum satırı yapmak için de başına çift slash koyarak o kod bloğunu yok sayabiliyoruz. Şu an kodu derle dediğimde bu kod satırı hiç çalışmadı. Yorum satırı olduğu için hiç derlemeye alınmadı. Kodu derle butonunun sağındaki butonlara geçmeden önce Algo editörünün bize sunduğu bazı kolaylıkları direkt kod yazarak göstermek istiyorum. Örneğin bir fonksiyon yazmaya başladığımızda otomatik olarak bize öneri penceresi açılıyor. Örneğin ben şu an üstteki add symbol fonksiyonunu yazıyorum. Add ile başladığım anda add ile başlayan tüm fonksiyonları bize listeliyor veya değişkenleri listeliyor. Gördüğünüz gibi buradan add sembolü bulup çift tıklayarak ekleyebiliyoruz. Bu şekilde fonksiyonumuzu hızlıca tamamlayabiliyoruz. Bu işlevi aynı zamanda Ctrl Space yaparak da çalıştırabilirsiniz. CTRL ve Space'e aynı anda bir kere bastıktan sonra öneri penceresi önümüze gelecektir. Buradan istediğimiz fonksiyonu seçip çift tıklayarak ekleyebiliriz. Burada gördüğünüz gibi fonksiyonun aldığı parametreler ve fonksiyona ait bir açıklama satırı bulunmakta. Üstteki butonlar da aslında bu işlemleri sağlıyor. Örneğin otomatik parametre tamamlama dediğimizde, yine kısaca add yazayım. Otomatik parametre tamamlama dediğimizde bize öneri penceremizi önümüze getiriyor. Buradan gene istediğimiz gibi seçebiliyorsunuz. Otomatik kelime tamamlama da aynı şekilde çalışmakta. Burada bir fonksiyon yazacaksak, alabileceği parametre bilgilerini öğrenmek istiyorsak parametre bilgilerini göster butonuna basarak içerisine girmemiz gereken parametreleri buradan görebiliyoruz. Şurada gördüğünüz 3 sayısı add symbol adında 3 tane farklı işlevi yapan fonksiyon olduğunu göstermekte. Örneğin birincisi sembol adı, period info ve Heikin Ashi değişkenlerini alırken ikincisi sembol adı ve period info'yu almakta. Üçüncüsü sembol adı, sembol periyodu ve Heikin Ashi değişkenini isteğe bağlı olarak almakta. 3 farklı fonksiyonu bulunmakta. Açıklamaları göster ise biraz önce fonksiyonu yazarken görebildiğimiz fonksiyonun işlevini gösteren açıklamayı tekrardan görmemizi sağlar. İmleç fonksiyonun yanındayken açıklamaları göstere bastığımızda gördüğünüz gibi burada fonksiyonun yaptığı işlevi göstermekte. Bir sağındaki seçilen satırı yorum satırı yap. Biraz önce Send Market Order yani piyasa emri fonksiyonunu yorum satırı yapmıştık. Bunun kısa yolu da burada bulunmakta. Buna tıkladığınız anda gördüğünüz gibi başına bir çift slash ekliyor. Bu satır artık kodu derle dediğimde derlenmeyecek. Aynı şekilde yorum satırını hızlıca bu bir sağındaki butonla kaldırabilirsiniz. Formatla butonu ise örneğin bir süre kod yazdınız diyelim ve bu kodlar biraz bir süre sonra birbirinden ayrık, düzensiz bir hale geldi. Buradan mesela bunu biraz öne, bunu biraz geriye aldığınızı düşünelim. Formatla dediğimizde bunları otomatik olarak belirli bir düzen içerisine sokmakta ve daha düzenli bir görünümü sağlamakta. Bir sağında sadece seçilen satırı formatlama butonu var. Kod bloklarını daraltmaya yarayan iki tane de butonumuz bulunmakta. Biri daraltmak için, biri de genişletmek için. Gördüğünüz gibi tümünü toplu olarak bu şekilde daraltıp açabilirsiniz. İsterseniz solundaki artı butonundan açtığınızda da eksi butonundan daraltıp genişletebilirsiniz. Son olarak da kod ekle butonu var. Burada ileriki aşamalarda kullanacağımız for, switch, while gibi döngü ve durum kontrollerini sağlayan bazı fonksiyonları hızlıca ekleyebilmenizi sağlıyor. Mesela for döngüsünü çift tıkladığınızda otomatik olarak size oluşturup stratejinizi ekliyor. Şimdilik ben CTRL-Z yaparak bunu geri alıyorum. Evet, algo editöründeki kullanacağımız butonlar böyleydi. Son olarak bir de algo editörün temasını nasıl değiştirilebileceğini göstermek istiyorum. İki tane tema seçeneğimiz bulunmakta. Pencerenin üzerinde ayarlara tıklarsanız Algo Trader ayarları açılır. Burada editörde koyu temayı kullan veya tekrar tıklayıp kapatırsanız açık temaya geçebilirsiniz. Bu bölümde de anlatacaklarımız bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkürler.